Mehrini eşine bağışlayan kadın daha sonra bu bağışından dönebilir mi? Mehrini aldıktan sonra eşine bağışlayan kadın, bunu teslim etmeden önce bağışından dönebilir. Zira teslim gerçekleşmediği için hibe akdi tamamlanmamış, yani bağış gerçekleşmemiştir. Ancak hibe edilen mehrin teslimi gerçekleşirse, kadının bu hibeden vazgeçme hakkı yoktur. Şayet kadın mehrini almamış ve kocasının zimmetinde borç olarak bulunuyorsa, bu mehrini bağışlar ve koca da kabul ederse artık geri dönemez. Çünkü borç kocanın zimmetinde olduğu için hibe akdiyle kabz, teslim alma tamamlanmış olur. Şu da bilinmelidir ki, mehrin veya başka bir malın hibesinden maksat, eşler arasında bağlılığı ve kaynaşmayı güçlendirmektir. Hibeden dönmek ise bu bağlılığı ve kaynaşmayı koparmak anlamına gelir, eşler arasında sevgisizliğe ve soğukluğa sebep olur.